İşte biz sorarız sürekli. Biz neyiz? Tanrı, yaşam, sebep. Tüm soruları sorarız. Ama bu soruların ötesinde o perdeyi kaldırıp, yani kendi limitlerimizi kaldırırsak aslında, yani bunun ötesine geçersek aslında ne olmadığımızı anlamak yetecektir. Yani onu anlarsan sorular da ortadan kalkacaktır. Seni anlaman için aslında bizim bir bilinç olduğumuzun farkına varmamız lazım. Yani ne olmadığımızı anlamamız lazım. Biz bu zihin, bu ego, bu düşünceler, hazlar değiliz. Onun da ötesinde biz bilinciz. Yani bilinç dediğimiz her şeyi tecrübe eden, o içinizde duyduğunuz her şeyi tecrübe eden ama o olmayan. Yani siz bu beden zannederken aslında siz bu bedenin içerisinde bu bedenin yaptıklarını, zihnin onun söylediklerine şahit olan gözlemleyensiniz. Yapan değilsiniz. Yani bu zihni senin kontrol etmediğini görmen lazım. Zihnin o düşünceleri, her şeyi kendiliğinden verdiğini görmen lazım. Senin bu nefesin dahil bu bedenin hiçbir şeyini kontrol etmediğini, aslında bu bedenin içerisinde her şeye şahit olan olduğunu görmen lazım.